Ekonomik krize rağmen Almanya'daki zenginlerin hem sayısı hem de sahip oldukları servetin miktarı arttı. Menajer Magazin dergisi ülkenin en zengin üç yüz kişisini yayınladı. Buna göre Almanya'daki milyarder sayısı yüz yirmi ikiyi buldu. Peki dünyanın en önemli ekonomileri arasında gösterilen Almanya ekonomisi ne durumda? Bir yıldır sürekli gerileme kaydeden Almanya ekonomisi ilk kez Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsayan yılın ikinci çeyreğinde yüzde sıfır virgül üç oranında, diğer bir deyişle binde üç oranında büyüme kaydetti. Araştırmalar tüketicinin de daha fazla harcama yaptığını gösteriyor. Bir çocuk babası Ali Yıldız beş yıldır Almanya'nın Dortmund kentinde yaşıyor. Daha önce bir fabrikada işçi olarak çalışan Ali Bey, bir buçuk yıldır devletten aldığı sosyal yardım parasıyla geçimini sağlamaya çalışıyor. Ekonomik iyileşme, istikrar, sosyal adalet ve sosyal refah gibi kavramlar Ali Bey'in evine uğramamış anlaşılan.
Ar-Ge'den aldığım bu para yani ne benim geçimime yetiyor, ne benim sos, sosyal aktivitelerime yetiyor, ne alışverişime yetiyor. Yani herhangi bir şekilde yani aldığım para, ben minusla yaşıyorum zaten. İzin kesinlikle yapamıyorum. Ondan sonra yememden içmemden kısıyorum. Ondan sonra yani bir yerde oturup eşimle oturup bir şey yiyemiyoruz. Yani beraber yani bir etkinliğe gidemiyoruz. Bir sinemaya gidemiyoruz. Bir tiyatroya gidemiyoruz. Ondan sonra yani beraber yani çıkıp da yani yani olan etkinliklerin hiçbirine yani katılamıyoruz. Çünkü yani aldığımız para yani bizi eve mahkum ediyor.
Bir çocuklu aileye ödenen sosyal yardım parası bin iki yüz doksan iki euro. Yıldız ailesi bunun geçinmeye yetmediğini belirtiyor ve hesap yapıyor.
Yani devletin bize verdiği, A R G'nin bize verdiği para bin iki yüz doksan iki lira bir para. Şimdi ben buradan bir hesap yapıyorum. Bu hesabı yaptıktan sonra benim burada bin üç yüz yetmiş, yani bu da en kısıtlayarak yani yaptığım hesap. Yani ben bu bin üç yüz yetmiş ile girdiğim zaman zaten minusun içine otomatik olarak girmiş oluyorum. Ben burada bu parayı yani size sormak istiyorum. Yani şurada geçinebilir misiniz siz?
Almanya'da Yıldız ailesi gibi yaklaşık yedi milyon aile devletten alınan sosyal yardımla geçinmek zorunda. Bu ailelerde ise bir milyon dokuz yüz bin çocuk yaşıyor.
Çocuğum, çocuğum mesele, e, herhangi bir isteğini alamıyorum. Mamasını ve pempasını yani sınırlı kullanarak bunları alıyorum. Yani çocuğumuza yani, e, nasıl bir gelecek hazırlayacaksak biz de yani korkuyoruz. Yani nasıl çocuğumuzun geçimini ileride ne yapacağız onu da bilmiyoruz.
Tasarruflu yaşamalarına rağmen ay sonunu getiremediklerinden şikayet eden Yıldız ailesi, hükümetin verdiği beş euroluk zammı da bakın nasıl değerlendiriyor.
Ben en başta hükümeti yani bu beş eurodan dolayı tebrik etmek istiyorum. Yani bize yani beş euroyla, e, geçimimizi sağladığı için, kiramıza yardımcı olduğu için, gelir giderimize yardımcı oldu. Herhalde bu beş yüz euroyu da verdiği zaman biz artık tüm sosyal etkinliklere, sosyal aktivitelere çok güzel katılacağız. Yani beş euro yani bizi her taraftan yani artık nasıl harcayacağımızı da yani bilmeyiz. Artık bu beş euroyu ben şey yapıyorum yani, e, bir protesto olarak herhalde bunlara geri iade edeceğim.
Dışarıdan bakılınca Almanya refah ülkesi olarak görülüyor belki ama Almanya'nın sosyalliği artık tartışılır durumda. Zira hükümetlerin hazırladığı yasalar ve uygulamalar en temel hakları bile yavaş yavaş yok ediyor. bir Ocak iki bin beşte yürürlüğe giren Hartz dört yasası da bunun en somut ifadesi. Hali hazırdaki sosyal yardım yasası yoksulluğun resmileşmesi anlamına geliyor ve her kesim yasanın kendi açısından yeniden düzenlenmesini istiyor.